Ayşe nasıl? Sakinleştim biraz.
İyi değil. Hiç iyi değil. Yıkılmış durumda.
Ben çok üzgünüm.
Benim yüzümden Ayşe acı çekiyor. Ben kardeşimi koruyamadım. Ben ona abilik yapamadım.
Ömer, böyle konuşma. Sen çok iyi bir abisin. Şu ana kadar gördüğüm en iyi abi. Lütfen kendine haksızlık etme.
Eğer öyle olsaydı Ayşe bu durumda olmazdı.
Hayır. Bu doğru değil. Sen Ayşe için çok büyük fedakarlıklar yaptın. Onun mutluluğu için, onun sağlığı için.
Ayşe'nin bu boşanma meselesini
Şu an önceliğimiz o değil. Ayşe'ye odaklanmamız lazım. Ben yanındayım ve her ne yapmam gerekiyorsa yapmaya hazırım. Yeter ki Ayşe iyi olsun.
ben teşekkür ederim.
Günaydın. Çayınızı doldurayım mı Cevriye Hanım?
Ay yok Hediyeciğim, ben hemen yemeyeceğim. Başım öyle bir ağrıyor ki yani balyozla vursalar bu kadar olur.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Ben biraz burada oturayım da. Ay gece yatamazsan sabah kalkamazsın değil mi?
Hay Allah.
Günaydın.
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 Hediye Hanım, kahvaltı masası hala niye toplanmadı? Saat kaç oldu? Masayı toplamak için hala ne bekliyorsunuz? Kahvaltı sofrasının kurulacağı, toplanacağı saatler belli. Bu kadarını da beceremezseniz bu evin düzeni nasıl sağlanacak?
Bahşende Hanımcığım, Hediye benim kalkmamı beklemiş. Ben bugün biraz geç uyandım da.
Öyle mi? Kusura bakmayın. Burada oturduğunuzu görünce kahvaltınızı bitirdiğinizi düşündüm.
Hediye Hanım, Cevriye Hanım'ın kahvaltı yapmadığını niye söylemiyorsunuz bana?
Hediyeciğim benim için sofrayı bekletmiş Bahşende Hanımcığım. Ama ben yiyemeyeceğim Hediyeciğim. Benim iştahım kaçtı.
Olur mu Cevriye Hanım? Ya, bir iki lokma bir şey yeseydiniz. Ben de size ilaç verseydim.
Aa, lütfen Cevriye Hanım. Lütfen kahvaltınızı yapın. Yoksa kendimi mesul tutar, çok üzülürüm.
Ha yok. Yok ben müsaadenizi istiyorum.
Hiç olmadı bu Hediye Hanım. Biraz da sen neden oldun buna. Yani Cevriye Hanım'ın kahvaltısını yapmadığı konusunda beni uyarmalıydın.
Ben...
Ay neticede damadımızın halası. Başka kimi kimsesi yok. Yanımıza sığınmış. Yani bu çatı altında kaldığı sürece ona hürmet etmekte kusur etmemeli. Aksini düşünmek bile abesle iştigal. Yani düşene vurmak gibi bir şey.
Ayşe'cim biraz konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şeyimiz olduğunu sanmıyorum.
Anlıyorum. Çok üzgünsün.
Anlıyor musun? Hiç sanmıyorum. En sevdiğin, en güvendiğin insanlar tarafından aldatılmanın ne olduğunu anlayamazsın.
Canım.
Ya Zehra, sen benim için arkadaştan öteydin. Bir kardeş gibi. Biz seninle büyüdük. Kocaman bir aile olduk. Ya da ben öyle sandım. Yanılmışım. Çok yanılmışım.
Ayşe lütfen konuşma böyle. Biz hala öyleyiz. Aynı dediğin gibi.
Değiliz.
Ayşe, benim için istediğini düşünebilirsin. Bunun için seni suçlayamam. Gönül de koyamam. Ama abin O bunu hak etmiyor. Ömer seni çok seviyor Ayşe. Hem de saçının tek bir teline zarar gelmesin diye canını verecek kadar.
Seviyor. Ama bana yalan söyledi. Söylediniz. Ve ben bunu hala neden yaptığınızı bilmiyorum. Abim bana bir açıklama yapmıyor. Belki sen de yapmayacaksın.
Ayşe.
Zehra, ben çok yorgunum. Yalnız kalmak istiyorum.
Hı hı. Nasıl istersen.
Anne ben çok sıkıldım.
Asya'cığım, benimle oynamak ister misin?
Tamam.
Tamam. Hadi gel gidelim biz.
Babaannem burada da yok Zehra abla.
Evet canım. Biz odasına bakalım.
Cevriye Hanım çıktı.
Aa, nereye gitti?
Hiçbir fikrim yok.
Hadi Zehra abla bakalım babaannemin odasına.
Tamam canım.
Annem de bizimle oynar mı?
Asya'cığım, bugün ikimiz oynasak annem birazcık dinlensin. Yarın hep birlikte oynarız, söz. Olur mu?
Dayıcığım.
Söyle prenses.
Biz Zehra ablamla oyun oynayacağız. Sen de oynasana.
Benim yapmam gereken işler var. Siz Zehra ablanla oynayın, olur mu prenses?
Olur.
Ayşe'yle konuşabildin mi?
Denedim. Ama bir işe yaramadı. Hala çok kırgın. Çok tepkili.
Kendime Ayşe'yi koruyacağıma ve ne olursa olsun onun mutlu olacağına dair söz vermiştim. Ama yapamadım.
Kendine daha fazla haksızlık etme. Yaptın. Hem de kendi hayatından ödün vermek pahasına. Ayşe mutlu olsun diye.
Bizden bahsediyorsan, evet. Ayşe mutlu olsun diye yaptım. Ama ben bu yolculuğa seninle çıktığım için hayatımın en doğru şeyini yapmışım.
Ben Asya'ya söz vermiştim de birlikte oyun oynayacağız diye. Beni bekliyordur.
Hı hı.
Sen de daha fazla oyalanma. Hava soğuk. İçeri gir.
Tamam.
Ayşe? Neyin var? Tatlım ne oldu? Nedir bu halin? Ayşe korkutma beni. Ne oldu?
Nihat ne olur hiçbir şey sorma. Sadece sarıl bana. Sana her zamankinden çok ihtiyacım var.
Bitki çayı yaptım. Buraya bırakıyorum.
Sağ ol.
Ömer.
Efendim,
Biraz sakin olur musun lütfen?
biz Ayşe'ye bu sahte evliliğin gerekçesini açıklamadığımız sürece Ayşe bizi affetmeyecek. Acaba söylesek mi? Belki bizi anlar, bağışlar. Hem belki daha çabuk toparlanır.
Ya, haklısın galiba. Hastalığından dolayı böyle bir evlilik yaptığımızı söylersek...
Peki ya boşanma?
Yok. O şimdi olmaz. Yani bunu kaldıramaz. Duyarsa daha çok sarsılır. Olmaz.
Zehra, anlayışın için teşekkür ederim.
Ayşe'yi ben de çok seviyorum. Kardeşim gibi. Çayını unuttun.
Evet. Ben Nihat'a haber vermeyi unuttum.
Ha, yani normal, zor bir gündü ama Nihat zaten geldi. Evde şu an Ayşe'nin yanında.
Öyle mi?
Hı hı. Merak etme sen. O sakinleştirir Ayşe'yi. Biz de yarın ilk iş gerçeği Ayşe'ye açıklarız.
İyi geldi. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Ya evliliğiniz sahteymiş.
Doğru mu bu? Ha doğru mu? Yalan değil değil mi? Yalan değil yapıyorsunuz.
Bir tanem. Niye söylemiyorsun bana? Niye anlatmıyorsun seni bu kadar üzen şeyi? Hı? Paylaşmazsan yardım edemem ki. Belki birlikte çözebileceğimiz bir şeydir.
Yok bir şey Nihat. İyiyim ben.
Alo Özge. Bugün şirkete gelemeyeceğim. Şu üzerinde çalıştığımız bütçe revizyonu ile ilgili yetki sende. Tabii tabii benim masamda alabilirsin. Tamam. Tamam, görüşürüz. Alo. Alo.
Bu iki etti. Kim bu?